Sona geldik. Hakikaten vicdanların son anına geldik. Sefalet ücretini oylayacağız. Gerçekten sefalet ücreti ki emekliler sürekli yazıyor. Sadece en düşük emekli maaşını bekleyenler değil, 7200 prim gün üzerinden emekli edeceğiz diye söz verdikleriniz bekliyor. Staj ve çıraklık mağdurları bekliyor. 5000 prim günü üzerinden anayasal hakkı olup da emekli olamayanlar bekliyor. 6 Mayıs 2023 tarihinde en düşük memur maaşı 22 bin lira olacak, 8 bin lira seyyanen zam vereceğiz diyerek aynı zammı emekli memura da vermeyi taahhüt ettiğiniz emekli memur bekliyor. 3600 ek göstergeden faydalanamayan 500 bin emekli memur bekliyor. 107 bin 3600 ek göstergeden faydalanamayan polisler bekliyor. Staj ve çıraklık mağdurları bekliyor. Yürekleri yanarak bekliyorlar. Bir günden 17 yıl kaybetmiş kademeli bekliyor. Yani bu akşam Türkiye 16 milyon insanıyla bizden bir müjde bekliyor ama siz ısrarla diyorsunuz ki Türkiye'nin kaynakları buna müsait değil. Hangi kaynak buna müsait değil? Merkez Bankası'nı 100 milyon liraya soyan adam o parayı götürürken kaynağı nereden buldu? Devlet hava meydanlarında bir daire başkanı 24 kilo altını çalarken o kaynağı nereden buldu? Beşli çete bu ülkede milyarlarca lira serveti götürürken, onların vergi borcunu silerken bunlar bu kaynağı nereden buldu? Babasının talimatıyla 25 milyon doları sıfırlayamayanlar bu 25 milyon doları nereden buldular? Sayın Özlem Zengin diyor ki Türkiye'nin durumu müsait olduğunda biz emeklilere gereğini yapacağız. Bugün Mehmet Şimşek de diyor ki Merkez Bankası tarihi rezervini yaşıyor. 200 milyar dolar. Sayın Zengin, Merkez Bankası Başkanı Mehmet Şimşek mi doğru söylüyor, siz mi doğru söylüyorsunuz? Kimde kaynak yok? Kaynak var ama kime kaynak var? Sarayın harcamalarına kaynak var. Kime kaynak var? Sarayda 130 tane aşçıya, 130 tane görevliye, 35 tane aşçıya, binlerce korumaya kaynak var. Yani bu ülkede kaynak var ama müteahhitlere var. Ülkeyi soyanlara var. Yani nasıl kaynak yok ya? Sadece Kültür Bakanınızın yatıyla bütün milletvekillerinin serveti satın alınıyor. Nasıl kaynak yok bu ülkede?
Milletvekilinizin kolundaki saatin bir tanesi 9 milyon lira, diğeri 19 milyon lira. Hiç soruyor musunuz? Osman Gökçek burada mısın? Soruyor musun? Nebi Hatipoğlu, bunu hangi kaynakla elde ettin ve borsadaki şirketin 20 günde %40 değer kaybederken kimi soyarak bu parayı kazandın? Dolayısıyla kaynak var ama siz hep kaynağı başkalarına kullanıyorsunuz. Kaynağı Mehmet Cengiz'e ihaleler verirken kullanıyorsunuz. Kaynağı madencilere ruhsat vererek kullanıyorsunuz. Kaynağı maalesef bu ülkenin zenginlerine kullanıyor. Fakirleri daha da fakir, zenginleri daha da zengin yapıyorsunuz. Dolayısıyla emekli bu akşam bir müjde bekliyor ama görüyoruz ki bu müjdeyi vermeyeceksiniz ve sürekli de Cumhuriyet Halk Partisi'ni suçluyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi geliyor, yoklama istiyor, oradan bağırıyor. Siz niye yoklamaya katılmadınız? Biz yoklamaya katılacaksaydık siz niye 330 kişiyle meclistesiniz? Niye gelmiyorsunuz bu meclise? Göreviniz bu mecliste olmak değil mi? Burada olanlar bak üstünüze alınmayın. Sürekli buradasınız ama burada görmediğimiz, tam 7 yıldır görmediğim milletvekili var benim burada. Ve oylamalara gelmeyen milletvekilleri var. Transfer ettiğiniz milletvekilleri nerede? Ne yapıyorsun?
Sen hangi partidendin o zaman diyor. Hangi partidendin o zaman diyor.
Hangi partide miydim? Ben her partide olmanın hesabını veririm de sen neyin kalesi ve Atatürk ilke ve inkılaplarının, demokrasinin, laikliğin, Cumhuriyet'in partisindeyim. Ben size inşallah ilk seçimde buradan buraya gönderecek partideyim. Ben sarı saçlı mavi gözlü dev adam Mustafa Kemal Atatürk'ün partisindeyim. Hadi oradan, hadi oradan. Yüreğiniz yetiyorsa emeklinin hakkını verin. Sayın Genel Başkanım bugün söyledi. Sayın Bahçeli de rica etti. 24 bin lira hiç olmazsa gelin teklif verin dedi. 24 bin liraya da razı insanlar ama sizde o vicdan yok. Dolayısıyla sizi vicdansızlığınıza mahkum ediyor ve bir gün Allah da hesap soracak, kul da sizden hesap soracak.
Aynı mahiyetteki önergeleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmemiştir. Diğer önergeyi okutuyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na. Görüşülmekte olan 248 sıra sayılı kanun teklifinin 15. maddesinde yer alan Cumhurbaşkanı ibaresinin Cumhurbaşkanı tarafından şeklinde değiştirilmesini arz ve teklif ederiz. Adalet Kaya Diyarbakır Milletvekili, Celal Fırat İstanbul Milletvekili, Yılmaz Sun Iğdır Milletvekili, Kamran Tanhan Mardin Milletvekili, İbrahim Akın İzmir Milletvekili.
Komisyon önergeye katılıyor mu?
Katılamıyoruz başkanım.
Önerge üzerinde söz isteyen İzmir Milletvekili Sayın İbrahim Akın, buyurun.
Evet, Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, ekranları başlarında bizleri izleyen değerli halklarımız, 3 gündür adı aslında emekli yasası olan ama bir torba yasasıyla karşı karşıyayız. Bu maddede Cumhurbaşkanlığına verilmesi gereken yetkiyi bizden isteyen bir madde. Ama biz Cumhurbaşkanlığının hükümet sistemini ilk günden itibaren kabul etmedik ve şimdi de kabul etmek istemiyoruz. Çünkü bu aslında çoğunluğun demokrasisi falan değil, diktatörlüğü anlamına gelmiş bir sistemdir. Biz bunu içimize sindiremiyoruz ve itiraz etmeye devam ediyoruz. O nedenle de bu maddeye olur vermemiz mümkün değil. Sözlerime devam etmek istersem aslında meclisin genel işleyişi hakkında söz kurmak isterim. Gerçekten bu meclisi değersizleştirme konusunda iktidar ortakları özel gayret sarf ediyorlar. Söz kurduğumuzda, itiraz ettiğimizde zorlarına gidiyor. Ama gerçeklik şu, tamamen mevcut Cumhurbaşkanlığı sistemi gereği sarayda hazırlanmış olan yasaları getirip onaylayarak geri göndermekle yükümlü olduğumuz bir durumu bir milletvekili olarak kabul etmem mümkün değil. Her fırsatta da bunu söylemeye devam edeceğiz. Ancak konumuz şu. Evet, bir emeklilik meselesini konuşuyoruz ama bu sistem öylesine can acıtıyor ki daha dün ya da bir hafta önce Akbelen'de, yani Milas'ın köylerinde 6 tane köyde 679 parseli bir günde Cumhurbaşkanı yasasıyla el koyabiliyorlar. Cumhuriyet tarihinde görünmemiş bir anda bu kadar el koyma meselesi söz konusu. Ve bu sistemin sonuçları bunlarda. Bu meclis bunları